Şu an niye aracıma geçiş sağlarım onu anlamadım. Hayır, ben yolda normal gidiyorum.
Sizden ricam aracınıza geçiş sağlar mısınız?
Şu anda peşime takılıp beni aracıma binmemi söylüyorsunuz. Anlamadım ben yani. Bana açıklama yapmak durumundasınız şu anda memur bey. Niye? Hayır niye yani? Gece gece uğraştığım şeye bakın ya. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Allah Allah. İçinize doğuyor herhalde bunlar sizin ya. Gerçekten vahiy falan iniyor herhalde. Ben bundan şüpheleniyorum çünkü. Bir değil iki değil artık. O niye? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Kiralık.
Ellerinizi üzerimden çeker misiniz? Kadın memur aramasını istiyorum. Ellerinizi çeker misiniz vücudumdan?
Hanımefendi saldırıyorsun.
Tamam.
Hanımefendi bak beni sinirlendiriyorsun şu an bak.
Yapmadın bir saat bağıramazsın sen.
Huntley model araç. Aracını sağ çek.
Şu an niye aracıma geçiş sağlarım onu anlamadım. Hayır, ben yolda normal gidiyorum.
Sizden ricam aracınıza geçiş sağlar mısınız?
Şu anda peşime takılıp beni aracıma binmemi söylüyorsunuz. Anlamadım ben yani. Bana açıklama yapmak durumundasınız şu anda memur bey.
Efendim.
Söyle.
Sizden ricam araçtan iniş sağlar mısınız?
Niye? Hayır niye yani? Sabah gece gece uğraştığım şeye bakın ya. Bana herhangi bir zorluk çıkartırım tabii ki bana hiçbir açıklama yapmıyorsunuz.
Zorluk çıkartmayın sizden. Hanımefendi 1061 şüphelisiniz. Hanımefendi kullanmış olduğunuz araç çalıntı olarak ihbar sistemimize düşmüş bulunmakta. Aracı kullanan şahıs olduğunuz için bir numaralı şüphelisiniz. Sizden ricam araçtan iniş sağlar mısınız zorluk çıkarmadan?
Lincoln 40 bölgede kod 6.
Benimle ne alakası var? Hayır ne alakası var yani? İhbarın nereden geldiğini bir kontrol eder misiniz ilk önce? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Allah Allah. İçinize doğuyor herhalde bunlar sizin ya. Gerçekten vahiy falan iniyor herhalde. Ben bundan şüpheleniyorum çünkü. Bir değil iki değil artık yani.
Yüzünüzü araca doğru döndürebilir misiniz sizden ricam?
O niye?
Hanımefendi, şu ana kadar uygulamış olduğum tüm direktiflerle zorluk çıkartıyorsunuz. Güç kullanmak zorunda kalacağım. Sizden ricam yardımcı olun.
M yap M, M yap.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Aracı nereden buldunuz hanımefendi?
Motelden kiraladım.
Kiralık şöyle
Ellerinizi üzerimden çeker misiniz? Kadın memur aramasını istiyorum. Ellerinizi çeker misiniz vücudumdan?
Hanımefendi, biz bu işin eğitimini almış kişiyiz. Merak etmeyin.
Yapamazsınız. Ben istemiyorum. Kadın memur talep etme hakkım var. Bu tacize giriyor ben istemediğim takdirde, farkında mısınız? Sinirlerimi bozdunuz çünkü açıklama yapsaydınız böyle problem
sitesinde bir adet kadın memur
Evet, açıklama yapmama rağmen niye iniş sağlamıyorsunuz
yaşamayacaktık.
araması.
hanımefendi? Bak beni sinirlendiriyorsun şu an bak.
Yapmadın bir saat bağıramazsın sen bana. Bir saat sonra açıklama yapıyorsun.
Üzerindeki çakının sebebini öğrenebilir miyim hanımefendi?
Hanımefendi şöyle bir şey var.
Los Santos'ta yaşıyorum ve bir kadınım. Kendimi korumak için çakı taşımam çok normal değil mi?
Anlıyorum. Bunu taşıyorsanız ya aracınızın torpidosunda taşıyacaksınız ya da bagajınızda taşıyacaksınız.
Niye, silah mı bu?
Kesici delici alet bulundurmak suçtur efendim.
Küçük bir çakı.
Anlıyorum.
Ben buna meyve bile kesiyor olabilirim.
Anlıyorum. Anlıyorum.
Senin hakkında şikayetçi olacağım zaten, emin ol.
Evet mi? Rozet numaram 132.
Ukala.
Hanımefendi, Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklanmış bulunmaktasınız. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Avukat tutabilirsiniz. Avukat tutacak paranız yoksa devlet tarafından size bir avukat atanacaktır dediklerimi anladınız mı?
Anlamadım. Tekrar eder misin?
Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklanmış bulunmaktasınız. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Avukat tutabilirsiniz. Avukat tutacak paranız yoksa devlet tarafından size avukat atanacaktır dediklerimi anladınız mı?
Tekrar eder misin?
Tabii. Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklanmış bulunmaktasınız. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Avukat tutabilirsiniz. Avukat tutacak paranız yoksa devlet tarafından size avukat atanacaktır. Anladınız mı?
Teşekkürler, anladım.
Hanımefendi.
Yine istemediğim şekilde üstümü arayacaksın yani. Peki, kendi aleyhine yapıyorsun, sen bilirsin. Daha ne kadar yapacak? Elle değil diyecek kadar zaten. Ben kadın memur talep ettiğim sürece benim üzerime, o benim sorunum değil.
Gibi. Şu anda sizi yönlendirebileceğim kadın memuru yok hanımefendi.
Siz benim üzerimi ben istemediğim takdirde arayamazsınız.
Eğer sahada herhangi bir görevli memur yoksa bayan, sizi bu şekilde söylediğim taktikle arayabilirim. Ve sizi hanımefendi,
Hangi yasa bu? Çok merak ediyorum. Yasayı okur musunuz bana?
araç hırsızlığı sebebiyle durduruldunuz. Aracınızın eşkali uyuyor. Bu şekilde de şüpheli konumdasınız. Anlaşabiliyor muyuz?
Fark etmiyor. Ben terörist değilim. Siz benim üzerimi benim istemediğim takdirde arayamazsınız.